Merhabalar, günaydınlar. Güzel bir hafta diliyorum herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için niyetlendim, kapattım arkadaşlar. Verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlar sizlere çok güzel bir genel kahve falı hazırladım. Kişiye özel değil. Bunu da ayrıca böyle bir belirtelim. Bunun bilincinde olup böyle aldı verdi dengesini kurmak için şöyle bir videomu beğenin arkadaşlar. Umarım gönlünüzde, dileğinizde böyle ne varsa gerçekleşir. Şöyle bir ne haliniz o çıksın falınız şöyle bir göstereyim. Açalım arkadaşlar. Şöyle bir fincanımızı gösterelim arkadaşlar. Temiz bir niyetiniz var. Şöyle bir yapalım. Şöyle güzel temiz bir niyetiniz var. Bakın çok tertemiz bir şekilde bakıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakayım genel olarak arkadaşlar. Ses problemi yaşıyormuşuz da ya bu ses problemini bir türlü çözemedim arkadaşlar. Siz bir yol var. Bu yol birleştirecek arkadaşlar. Bakalım. Bakın burada var. Belki böyle olmazsa olmaz dediğiniz bazı durumlar var. Şöyle bir zaman geçti ama artık bu iş imkansız. Böyle yüreğiniz sızlıyor ama bir yol sizi böyle tekrardan barıştıracak. Bakın eşiniz ya da sevdiğiniz bir kişi uzun bir zaman geçmiş. Size sanki dün gibi gelebilir ama uzun zaman geçmiş aradan sizi kader tekrardan buradan birleştirecek. Bu yol ağzında böyle iki kişi çıkmış. Bakın burada bir bayan bir erkek. İri yapılı bir erkekten de böyle uzun bir yoldan telefon alacaksınız. Bu sizi çok sevindirecek. Şöyle bir haftanın içerisinde gelecek. Artık neyle ilgili telefon bekliyorsanız buna göre kendinizi uyumlayın arkadaşlar. Ama sevdiğinizden, ama miras için, ama iş için böyle bir erkekten gelecek bir telefon var. Bu haber sizi çok sevindirecek arkadaşlar. Ağzını açmış böyle, yummuş gözünü böyle ağzına gelen eteğin taşlarını dökmüş bu kişi. Sonradan pişmanlık yaşamış bu kişi ama sonradan böyle bir kendi kendini eleştirecek. Size söylediklerinden, yaptıklarından dolayı kendini bir eleştirecek. Bunları hak etmedi, bunları keşke konuşmasaydım, söylemeseydim diyen bir kişi var arkadaşlar. Bakın kafasını nasıl öne eğmiş. Size bir anda böyle bir vaat veriyor, tamam veriyor, tamam diyor, gel diyor, ben geleyim diyor. Ondan sonra ben öyle bir şey demedim diyen bir döneklik yapan bir kişi var. G var, S var, C var, N var arkadaşlar. Sizin böyle ruh halinizi bozan bir kişi var. Böyle sizi böyle bu ani ruh halleri değiştiği için bu durumlara böyle biraz akıl sır erdiremiyorsunuz.
Böyle yan yana evler oluşmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok seyrek olan yerlerde oturan bir erkek var arkadaşlar. Buradan bir isteme olayı olacak. Buradan gelecek erkeğin sizi isteme olayına gelecek evinize. Yani bu kişi köy ya ilçe, yani büyük binalar olmayan yerden gelecek bu erkek arkadaşlar. Ya köy gibi bir yerden gelecek ya orada oturuyor ailesiyle beraber. Böyle bakın tek katlı tek katlı evler var oturduğu yerde. Buradan gelecek erkekte böyle bir isteme olayı olacak. Bakın burada bir 86 var, 8 var, 6 var, 9 var. Bu 86 doğumlu olabilir, 90 doğumlu olabilir siz değerli izleyenlerim. Bunların böyle hareketli, temiz bir süreci var. Bir konuda böyle yaptığını beğendin mi diyen birisi var. Ama siz bu konuda kendinizi suçlu bulmuyorsunuz. Hamile bir bayan var bakın. Biraz sıkıntıları var. Şöyle bir ev değişikliğine gidebilir hamile bayan. Keçi gibi inadı olan bir bayan var. Siz bu kişiyi dize getireceksiniz. Yani sizin böyle sözünüzden çıkmayacak şekilde getireceksiniz bu kişiyi. İnatlaşan bu kişi dize gelecek. İki kişi var burada. Bakın ismin içinde S olan bir kişiyle bir görüşme yapacak. Bir erkek var arkadaşlar. Gecesini gündüzüne katıyor. Bu erkek dört dörtlük bir erkek. Ocağın başında çalışıyor arkadaşlar bu erkek. Şöyle bir yemekle bağlantı olabilir ya da böyle bir garson gibi olabilir. Buradan bir ekmek parasını kazanan bir erkek geniş kitleye hitap ediyor. Kazanıyor, evine parasını getiren bir kişi arkadaşlar. Bir karamsarlıklar var içinizde. Bakın burada karamsarlıklar atmanız kolay olmayacak. Şöyle bir ay sürecek bu karamsarlıklarınız ve umudunuz var. Bu umudunuz oluştuktan sonra bu karamsarlıklar içinizde kalmayacak. Boynunu bükmüş bir bayan var. Tek bırakılmış, yalnız bırakılmış bir bayan var. Bir erkek var arkadaşlar. Böyle bir erkek var sürekli böyle cinnet, fikirlik, yani cin fikirler taşıyan bir kişi arkadaşlar. Nasıl yapsam da etsem de o kişinin sırtından asalak gibi geçineyim hesabı yapan bir erkek var. Biraz çok cin arkadaşlar. En ufacık şeyleri problem eden bir erkek var. İsminde soy isminde İ harfi var. Bakın en ufak şeyleri böyle dağ gibi karıştıran bir erkek var. Bazı şeyler aslında böyle ceviz kabuğunu doldurmayacak durum ama erkek böyle problem için böyle dağ yapıyor. Erkek biraz böyle sanırım bayanın ailesiyle olan ilişkisini problem ediyor arkadaşlar. En ufak olayları büyüten bir erkek var. Eve geliyor, problem yaratıyor. Onlar bize destek olacağına biz onlara destek oluyoruz gibisine huzursuzluk yaratan bir erkek var arkadaşlar. Burada bir E harfi var. Bakın böyle çevirince M harfi var. 3 harfi de 3 rakamı da olabilir. Şöyle pişman olup gelen biri var. Bakın boynunu bükmüş, kamburu nasıl gözüküyor arkadaşlar. Ee, Biraz böyle elinizle çıkardığınız yardımlara çok dikkat edin. Sırtında bir yükü taşıyan bir erkek var arkadaşlar. Bu erkek artık kamburlaşmış bakın. Bu kişiye bu yükün ağırlığını taşımaktan zorlaşmaya başlamış. Sırtında taşıdığı çok şey var. Çok yük var arkadaşlar. Bir kişi hanenizden yola gidecek arkadaşlar. Yola gittiği anda şöyle siz rahat bir nefes alacaksınız. Bakın yol var. Bunların gitmesini dört gözle bekliyorsunuz. Yani siz böyle kalacaksınız. Onlar başka bir iş için gidecekler bir yere. Biraz da tabağımıza bakalım. Niyet dilek tutun arkadaşlar. 3 vakte kadar gerçekleşecek dileğiniz ama böyle bir erkekten bir haber bekliyorsanız arkadaşlar o erkek şu an kendini size karşı hazır hissetmiyor. Haberin biraz zamanı var diyebilirim. Sorumluluklarından kaçan bir erkek var bu arkadaşlar. Aileden, çocukların sorumluluklarından, maddiyattan kaçmış, maddiyatı karşılamaktan, çocukların sorumluluklarını almaktan başka bir şehire yerleşmiş bir erkek var arkadaşlar. Siz bu kişiye gel gel deseniz de bu kişinin biraz zor, orada düzenini kurmuş bu kişi. Biraz sanırım böyle kendini düşünüyor arkadaşlar. Elinizin açıklığını kısmet bilen kişiler var çevrenizde, akrabalarınızda, sosyal çevrenizde evliliğinizin açıklığını fırsat biliyor. Sizi böyle ufak tefek tırtıklıyorlar arkadaşlar. Bundan hiç hoşnut değilsiniz ama kalpte kırmayı sevmiyorsunuz açıkçası. Bir aracılık yapmışsınız. Bir kişiyle bir kişiyi tanıştırmışsınız. İyi olursa Allah'tan bileceklerdi. Siz tanıştırdığınız için siz tanıştırdı adınız olmuş. Bu meselede bir kötü olmuşsunuz. Sanki böyle bilinçli olarak siz o kişiyi tanıştırmış olmuşsunuz. Bu kişiler evlenmiş ama sizi de böyle arada kaynatmış arkadaşlar. Kötü bilmişler. Bu kişiyi o getirdi, o böyle yaptı gibisinden aranız bu kişilerle bozulmuş. Bu iş hep böyledir arkadaşlar. Bu görücü usullerinde evlensinler diye, tanısınlar diye. Bundan sonra iyi olunca Allah'tan, kötü olunca kuldan bulurlar. Bu yüzden dolayı siz bir kötü olmuşsunuz bu kişilerle. Bu kişilerle araya bir mesafe konulmuş. İki tane tedaviniz var. İki tane böyle tedavi göreceksiniz. İki ayrı böyle poliklinik gibi, randevu gibi gideceğiniz bir yer var. Bu 15 gün içinde arkadaşlar. Bir kontrolden geçeceksiniz. Muayene edilip böyle bir tahlil muhabbeti falan olabilir. Kolunuzu uzatmışsınız çünkü.
Karşı taraftan böyle güzel gelen bir şey yok arkadaşlar. Güzel konuşmuyor, güzel mesaj yazmıyor, beklentinizi karşılamıyor. Hep suçlamada, sizi böyle eleştirmeli. Hep suçlu olan sizsiniz. Çok farklı mesajlar geldiği için üzülüyorsunuz. Bu sizi çok üzüyor. Neden rayına oturmuyor, neden böyle eskisi gibi olamıyoruz diye kendi kendinize böyle bir düşünüyorsunuz. Kafanız çok yorgun. Moraliniz çok bozuk bu yüzden dolayı. Çok yorucu bir işe başlayacaksınız bayanlar. Göze alacaksınız, tamam, belirli bir ara alacaksınız ama çok yüksek meblağda değil ama bu iş sizi baya baya yıpratacak, yoracak. Bedensel olarak bedeniniz yorulacak. Yani böyle uzun saatli hem de yorucu bir iki ay, 3 ay dayanacaksınız. Ondan sonra kendiniz ayrılacaksınız buradan. Masa başında bir iş değil, hafif bir iş değil arkadaşlar. Bitmeyen bir iş var. Kendi ailesinin yanına sığınmış bir erkek var arkadaşlar. Burada böyle kendi ailesinin yanına çekilmiş, böyle sorumluluğu atmış üstünden. Orada taman ailesi her şeyi karşılıyor ama burada böyle kendini daha rahat hissediyor. Ama böyle geri dönüşü yok bu kişinin, ailesinin yanına giden kişi erkek. Ve ama böyle belki böyle bir yılbaşından sonra dönme ihtimali var. Bazı şeylerden bıkkınlık gelecek. Kendiliğinden arayacak sizi, bir kıymete bineceksiniz. Komple böyle bir pencerelerinizi, kapılarınızı sadece ve pencerelerinizi, kapılarınızı değiştireceksiniz. Gücünüz bu kadarına yetecek. Yani burada bir penceredir, kapıdır, bir değiştirme olayınız var. Yenileme yapacaksınız. Biraz geç kalmışlıktan söylenebilirsiniz ama ya maddi durumunuz şimdi el verdi. Ya da böyle bir cam balkon falan mı yaptıracaksınız bilemedim arkadaşlar. Ya da balkonu mu kapatacaksınız? Böyle camla, pencereyle, kapıyla alakalı bir işiniz var. Hanede birinin böyle özel ihtiyaçları, sürekli nedense özel masraflı olan bir kişi var. Bu yüzden böyle maddi olarak yıpranıyorsunuz. Sizin elinizdeki, avucunuzdaki para hep havaya gidiyor. Bugünlük bu kadar olsun mu siz değerli izleyenlerim? Hepinizi çok seviyorum. Söylemek istediklerim bunlar. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomun başında dediğim gibi güzel bir hafta başı olsun. Hepinize İzmir'den kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız da kanalıma abone ol butonunu tıklayarak, bildirimlerin tümünü açarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın canlarım.